Sayın Onno Ustam, lütfen bana yardımcı olun. doksan model iki yüz E Mercedes marka aracım var. Aracımın motorunda bir şıkırtı var. Lifterlerden dediler, değiştirdim ama ses devam etmekte. Paraları boşu boşuna savuruyorum. Cevaplarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Ersin Balta, Adana. Sayın Ersin Balta, bin dokuz yüz doksan model olan Mercedes iki yüz E aracınızın üstten tek eksantrikli ve spap sekiz spaplı yüz on sekiz beygir gücündeki motorundan gelen şıkırtıların hangi bölgeden geldiğini duymadan, hissetmeden bir tahminde bulunmanın zor olduğunu herhalde takdir edersiniz. Ustalarınızın hidrolik iticilerden olarak tahminleriyle yenilenen lifterler sonucunda ses kesilmediğine göre konu farklı boyutlarda. Öncelikle motorunuzun kaç kilometrede olduğunu bilmiyorum. Hayati bilgilerin bana verilmemesiyle yorumlamanın zorluğu malum. Supaplar bölgesinde oluşan şıkırtılar öncelikle lifterlerin bilhassa rölanti devirlerine ses yapması ve gaza basınca da sesin kesilmesi gibi hali varsa bu motorun yağ basıncının düşük olmasının işareti olarak da kabul edilebilir. Motor yağ basıncınız normal çalışma ısısındayken kaç bilmiyoruz. Onun için de ölçmeniz gerek. Bu motorlarda rölanti devirlerinde dahi e, yağ basıncı motor sıcakken üç gibi durur ama motor biraz daha fazla ısınınca işte iki buçuklara doğru düşebilir ama gerçek yağ basıncı değeri üç bin devirde üç bardır. Basınç bu değerlerden düşükse ya eksantrik mil yataklarında aşınma, boşalma vardır ve yağ basıncı oradan kaçıyordur ya da motorun genel yağ basıncı işte yatakların vesaire benzer donanımların aşınmasıyla da düşüktür. İkinci ihtimal ise eksantrik zincirin uzaması, gergi paletlerinin aşınması veya gergi piston düzenliğinin sorunlu olması ile zinciri tam gerilmemesi ile e, zincir boşluklarının rölanti çalışan motorlarda spopların üzerinde eksantrik milin atlama yaparken ileri geri e, sarsıntılarından zincirin boşluğunda eklenerek oralarda bir jarıltı ve vuruntu yapmasıdır. Hani e, benim aklıma gelen bunlar. Bu iki ana ihtimal dışında da zaten yani sesi duymadan karar vermek mümkün olmasa da başka bir seçenek de yok gibi. İyi günler.